Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni videom Roblox and Minecraft and Minecraft and Minecraft. İşte Brawl Stars. Bu gerçek Brawl Stars. Tony Kali Tagaleri Backrooms.
Arkadaşlar ya ne şaka yapıyor size? Birisi Brawl Stars çalmış olabilir. Abi ama ne kadar güzel çalmış.
Evet.
Baksanıza.
He? Baksana isterdim ben. Ben biliyorum. Bakın şöyle.
Bak. Hacker ses.
Ben hacker ses. Ben hackıyım. Yeah.
Spike hayaleti vardı. Arkadaşlar Spike hayaleti var. Neyse geldi.
Bu ne? Bu ne?
Ben onu yaptım.
Bu ne?
Neyse Miran gel biz çıkalım. Neyse oynamadan tamam.
Ne bu ne lan? Oğlum Miran nasıl güçlü? Ne oluyor? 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 Ne oluyor lan? Para şey ben asla para Param!
Onun paranı çalıyor.
Param gidiyor. İkram Miran gidiyor bu Stars'ın. Bir hacker sanıyor. Hacker sanıyor.
Hacker.
Hacker. Hacker. Gidiyor musun? Ne oldu? Ne oluyor? Ne oldu lan? Hesap bozuldu. Ben bu karakter değilim. Oğlum az önce ben Frank'in güçlerine bakıyordum. Şöyle sınır seçmiştim. Ondan sonra sınır seçiyordum.
Az önce ne oldu?
Brawl Stars bir delirdi, bir de hacker sesi çıktı. Böyle arkadaşlar.
Ne oldu? Ne oldu?
Brawl Stars böyle oldu. Arkadaşlar.
Anne ne oldu?
Oraya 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 bak böyle Bak böyle burada.
Ne oldu Mira?
Bak Brawl Stars böyle oldu. Rastgele düğmeleri.
Oldu?
Aa!
Bozuldu telefon.
Yok ben yap. Nakavta girdim.
They say she's too wrapped up in herself.
Oynuyorum. Ne oluyor lan? Karakterim bozuldu. Ben bu karakter miyim? Ne oluyor lan? Oyun anlatıyor Milo.
Arkadaşlar da resim şeyini çıkarttım. Bak.
Zaten bu sulu yıkamayacağım. Olur kızım, olur. Onu katla koy oraya kızım. Ben zaten Metulayı bekliyor. Ya olur ya.
Ne oluyor Allah'ım?
Arkadaşlar videolar beyinlerde.
En temiz perde de 12'dir valla.
İlk defa beyinlerde telefonlar
Aynen.
Ne oluyor arkadaşlar? Bu videonun devamını gelmek istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Devamı gelecektir. Neyse. 100 topluyorum.